Gelen bilgiler çok çok farklı. Yani hedefler noktasında nereler vuruldu, nasıl vuruldu onları tam manasıyla henüz bilgileri net bize ulaşmış değil. Fakat bunlar biliyorsunuz Sayın Obama'nın çarşamba konuşmasında da Irak ve Suriye olarak ifade ettiği hedefler arasındaydı. Ve bu hedeflere yönelik atılmış olan bu adım özellikle bölgedeki terör örgütlerine karşı yapılmış bir eylem olarak bizim de tabii olumlu yaklaştığımız bir adımdır. Bunun tabii böyle hani bir olup ondan sonra ardından şöyle ciddi bir ara verilmesi yanlış olur diye düşünüyorum. Bu yol haritasının kararlılıkla sürdürülmesi gerekir ve terörle mücadele, özellikle bölgedeki bu terörle mücadeleye bir ortak mutabakat içerisinde yürünmesinin de gereğine inanıyorum. Bunları aramızda kendileriyle de görüşüyoruz, görüşmeye devam edeceğiz. Ona göre üzerimize düşen görev neyse terörle mücadelede bunu yapmaya tabii ki biz de üzerimizde düştüğü şekliyle adımlarımızı atacağız. İnşallah döndükten sonra hükümetimizle de bu görüşmeleri yapacağız. Bu görüşmelerimizi yaptıktan sonra alacağımız karar çerçevesinde buradaki desteğimizi sürdüreceğiz.
Efendim programınızda gözükmüyor.
Yaşanan bu olay tampon bölge politikası.
Bir planlama yapıldı mı?
Arkadaşlar bunlar her türlü kapsar. Askeri, siyasi her türlü.
Efendim programınızda gözükmüyor. Acaba Obama ile bir görüşme planlandı mı yeni?
Arkadaşlar şimdi burada Dışişleri Bakanım Sayın Kerry ile bizim yine Sayın Obama'nın başkanlığında yapılacak olan bir toplantıya katılmak suretiyle oralarda düşüncelerimizi kendilerine şey yapacağız. Bu akşam resepsiyon var. Resepsiyonda kendileriyle görüşme fırsatı zannediyorum ayaküstü olsa bulacağız ve bu görüşmeleri bu şekilde sürdüreceğiz.
Efendim son operasyon tampon bölge gerekliliğini bir kez daha ortaya koymuş oldu.
Teşekkür ediyoruz.
Ne düşünüyorsunuz efendim bu konuda?
Arkadaşlar bu zaten yani gözü kapalı olarak bakmayalım. Bu bir vaka. Yani bir defa burada bir yani söyledim no fly zone. Bir defa bu önemli. İki, bir defa Suriye tarafında bir güvenli bölge. Önemli bir şey. Çünkü 1,5 milyon insan şu anda sadece bizde. Bunun bizde meydana getirdiği sosyolojik bir olumsuz gelişme var. Bunun giderilmesi lazım. Hala gelmeye devam ediyor. Tabii işin bir üçüncü boyutu var. Bu bölücü terör örgütleriyle mücadele. Bunu aynı şekilde kararlılıkla sürdürmemiz gerekiyor. Ve bunu kendileri de zaten kabulleniyorlar. Ve bu çerçevede Türkiye olarak biz de üzerimize düşeni yerine getiririz.
Efendim.